Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar, başlıkta da olsun, küçük fotoğrafta da olsun, gördüğünüz gibi Facebook sorunuyla karşınızdayız ama her videoda <laughs> söylüyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ee, bu üç gün içinde e, bütün sorunlarla ilgili çözüm videoları gelecek. Yorumlar kısmında hangi sorunlarla karşılaşıyorsanız, sık karşılaştığınız sorunları e, bu videonun altına yazan arkadaşlar. üç gün içinde bütün sorunları, yani yorumda gördüğüm bütün sorunları çekeceğim. Ee, siz de unutmadan yorumlar kısmında karşılaştığınız sorunları yazın. Ve daha çok hangi videolar istiyorsanız arkadaşlar onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi üç gün içinde hepsini bitirmeye çalışacağım. Tabi D L S yirmi üçe geçtiğimizde bu videoları da tekrardan güncelleyeceğim. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar laf fazla uzatmaya gerek yok. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Bu sadece ekranda gördüğünüz fotoğraf, oyunun içi görüntü değil. Ee, şeyi indiremedim. Bu cihaza D L S'yi indiremedim arkadaşlar. Sıkıntı yaşadım. <coughs> Özür diliyorum. Ee, biraz hastayım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. E, bir de gecenin geç saatleri yorgunuz, argınız, videoyu çekiyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz. Ee, <laughs> ne anlatıyorduk ya, onu unuttum. E, şeyden bahsediyordum arkadaşlar, işte e, karşılaştığınız sorunları diyordum. E, şöyle sol üst, e, telefona cihaza indiremedim, ondan bahsediyordum, <laughs> şimdi hatırladım. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz gerçekten yorgun. E, cihaza indirdiğim takdirde arkadaşlar yarın oyun içinden direkt videoyu çekerekten göstereceğim. Ama bu cihazda biraz sıkıntı yaşadık işte. Tekrardan da onun için de kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar e, sol üstte ayarlar kısmına giriyorsunuz. Orada bağlantı bölümünde Facebook bağlantı yeri gelmesi lazım. Gelmeyen arkadaşlar ne yapıyor arkadaşlar? Oyuna girerken yaşını on sekizden yukarı seçmiyor ya da Facebook, bakın buraya atlamayın. Facebook hesabının yaşı on sekizden küçük olmaması lazım. on sekizden büyük olması lazım. Aksi takdirde arkadaşlar yani çıkmamasının imkanı yok. Böyle yaptıkları sürece arkadaşlar e, Facebook hesabı da on sekizden yukarı ve D L S'deki girişte de on sekizden yukarı seçtiği takdirde arkadaşlar yani çıkmaması gibi imkanı yok. Bir kardeşimiz yazmış işte e, ya kardeşim ben oyunu sildim tekrar yükledim bağlanılmıyor diye. Büyük ihtimalle Facebook Facebook hesabında bir sıkıntı var. Ya da telefona Facebook indirmedi veyahut da Facebook kullanmıyor. Onun içinde sıkıntıyı yaşayabilir arkadaşlar. E, zaten bunun çok bir zorluğu yok. Umarım e, D L S'yi bu cihaza indirdiğim takdirde arkadaşlar oyun içi olaraktan da yani bir ya da iki video, hemen bunun ardına video da olabilir. Onu da direkt göstereceğim.
Ee, şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz ilk olarak? E, oyuna girerken yaşımızı on sekizden büyük seçiyoruz. Ee, daha sonra oyuna girdiğimiz arkadaşlar hesap bağla bölümü çıkıyor. Ee, çıkmamasının bir diğer sebebi de arkadaşlar önce Facebook hesabınıza giriş yapın. Yani Facebook cihazınıza indirin, kurun, hesabınıza giriş yapın. Daha sonra D L S'yi indirin arkadaşlar. Yani sıkıntıyı yaşayabilirsiniz aksi takdirde. E, birden fazla hesap açarken de arkadaşlar e, onda da Facebook, birden fazla Facebook hesabı lazım. Yani onun için de ilk başta Facebook hesabınıza giriş yapmanız lazım. O birden fazla hesap nasıl açılır onu da yarınki videolarda çekeceğim arkadaşlar. E, daha önce hatta bir video çekmiştim bundan önce. E, bu cihaza alışamadık arkadaşlar. Ses kaydını kapalıda kalmış. <coughs> Yani o videoyu normalde şu anda geliyordu. E, ve arkadaşlar üç gün içinde yaklaşık kanalımıza bir on tane falan video gelecek. Desteklerinizi de bekliyorum. E, sık karşılaşan sorunları da çekip yüklemeye çalışacağım. E, sizden tek ricam arkadaşlar şu üç gün içinde kanalımıza ilgi bekliyorum. E, şimdiden de destek olan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Hatta yarın sabah belki bir sürpriz video da gelebilir, çekiliş gibisinden. Onu da <laughs> haberini vereyim şimdiden. Ee, ah keşke bir şey olsaydı, oyun içine girebilseydik arkadaşlar. Ee, cihaz sıkıntıdan dolayı giremedik. Direkt oyun içinde gösterecektim. Yani bu ayarlar kısmına giriyorsunuz. Oradan Facebook bölümünü seçiyoruz. Yani çok bir zorluğu yok. Hemen oyuna girdiğinizde yaşınızı on sekizden büyük seçin. Ayarlar kısmına girin. Ee, orada Facebook bağlantısı yeri çıkıyor. Ve unutmadan şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Ee, hesabınız on sekizden küçük seçtiğinizde bağlantı yeri çıkmıyorsa Facebook'a bağlamak için arkadaşlar oyunu silip tekrar yüklediğinizde hesabınız silinebilir. Onu da söyleyeyim, yani ona göre artık hareket edersiniz. Ee, işte sonra da <laughs> suçlusu ben olmayayım. Ee, hesabınız silinebilir. Bunu da söyleyeyim. Yani bu adımları atlamadan yaparsanız arkadaşlar kesinlikle sıkıntı yaşarsa, e, atlamadan yaparsanız kesinlikle sıkıntı yaşamazsınız. E, atlayaraktan yaparsanız da arkadaşlar bayağı bir, yani çok iki dakikalık işe belki iki ay beklersiniz. O kadar yani. Aslında çok kolay, çok da zor bir işlem. Çünkü oyunun birkaç e, mentalitesi mi diyeyim artık, e, şeyi mi olur, gereksinimi mi diyeyim, e, biraz sıkıntılı bir oyun. İnşallah D L S yirmi üçte bu kadar bir sıkıntılı oyunla karşı karşıya kalmayız. <coughs> İşte Ee, normalde ilk başta oyuna girdikten sonra normal direkt Facebook yerinin çıkmaması bence gerçekten bir saçmalık. Çünkü oyun kabul etmiyor. on sekiz yaşınızdan küçük olduğunuz takdirde arkadaşlar Facebook kullanmanızı kabul etmiyor. Bu da bir D L S'nin saçmalığı diyebilirim. Ee, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Ama bu videonun da telafisi kesinlikle kanalımıza gelecek. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.